Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hazır elektrikli arabalardan bahsederken ben de kendi elektrikli arabamla gelmek istedim.
Son derece de şık gözüken bir elektrikli araç.
Evet, Mercedes'in yeni e-scooter'ı. Ee, biraz lafa girdim, kusura bakma ama çok kısa bundan bahsetmek istiyorum.
Estağfurullah.
Tabii ki bir E Q S değil ama E Q S'in giremediği yerlerde de buna muhtaç oluyorsunuz açıkçası. Ee, özelliklerinden bahsedelim. yirmi yirmi beş kilometre hıza çıkabiliyor. Ee, menzil olarak da aşağı yukarı otuz otuz beş kilometrelik bir menzili var. Ee, dediğim gibi arabayla bir yere gittiniz, trafiğe kapalı bir yer, park etmek zorundasınız ve bu şekilde bagajdan çıkartıp binip, e, kolay bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. İki kişi bindik, iki kişi de biniliyor bu arada. Yani
Ben zaten sizi gördüm. E Q S'in bagajından çıkartırken görmüştüm. Bagajın aslında genişliği <laughs> orada da işimize yarıyor aslında.
tabii bu katlanıyor. Zaten şöyle katlanıyor burası. Buradan da katlanıyor.
Hı hı.
Küçücük oluyor. Fiyat olarak da bin iki yüz elli euro civarında da bir fiyatı var. Scooter kıyaslaması yaptığımda gerçekten uygun olduğunu gördüm. Şimdi gelelim göz bebeğimiz E Q S.
Gerçekten de çok da şık <laughs> var.
Sen
Bugün karşımızda Mercedes'in elektrikli otomobil ailesinin en yenilikçi, en donanımlı üyelerinden E Q S dört yüz elli var. Bu modelimiz E Q S'in bir önceki nesil olan E Q S beş yüz seksenin biraz daha beygir olarak düşürülmüş fakat özellik olarak özellikleri aynı bırakılmış bir modeli. Daha önce de, e, tanıtım videosu çektiğimiz bir otomobil. Mengerler Egemer YouTube sayfası üzerinden bir önceki E Q S videomuzu da inceleyebilirsiniz. Şu anda karşımızda görmüş olduğunuz otomobil sodalit mavisi olarak yer alıyor dış, dış renk olarak. İç renkte ise neva grisi bir deri iç koltuk seçeneğimiz mevcut. Aracın ön konsolu içerisinde yer alan donanımlarımız bir hayli gelişmiş. Bunlardan da video içerisinde sizlere tekrardan bahsediyor olacağım. Ön far grubumuz yine Mercedes'in, e, elektrikli ailesinde Digital Light, E Q E ve E Q S serilerinde kullanıcılara standart olarak sunulan bir far grubu. Bu far grubu sayesinde uzun far yardımcımız siz gece sürüş yaptığınız zamanlarda aracın uzun farını otomatik olarak açarak sizlerin çok daha rahat bir sürüş yapmasına yardımcı olmakta. Jant grubunda ise şu anda bir yirmi inçlik bir jant grubumuz mevcut.
Piyano bilek detaylara sahip hafif alaşım bir jant olarak geçiyor. Ve şu anki bizim çekimde kullandığımız araçta da yirmi inçlik bir jant grubu mevcut. Aracın içerisinde bir Airmatic paketi mevcut. Yani havalı süspansiyon olarak geçiyor. Bu havalı süspansiyonla birlikte aracın seviyesini yerden yükselterek hem halı efekti dediğimiz çok daha rahat bir yolculuk yapmanıza olanak sağlıyor. Hem de aracın altının sürtmesi veya, e, yoldaki bozuk yollarda, rampalarda aracın süspansiyonları çok daha konforlu bir şekilde sizin sürüş kalitenizi arttıracak olan bir özellik. Bununla birlikte yine aracın etrafından anlatmaya devam edeceğim. üç yüz altmış kamera sistemi yine Mercedes E Q S'te standart donanım olarak yer alıyor. Ee, burada öndeki Mercedes logomuzun üzerinde bir kameramız, arka görüş kamerası ve aracın yan aynalarının altında yer alan kameralar sayesinde yapay zeka görüntüleri işleyerek üç boyutlu olarak, e, aracın bilgilerini ve görüntüsünü orta konsola, ortadaki O L E D ekran üzerinden kullanıcılara yansıtıyor. Bununla birlikte katlanır aynalarımız ve anahtarsız giriş çıkış, yani Keyless Go dediğimiz özellik yine Mercedes E Q S'te standart. Kapı kollarını ellerinizi yaklaştırdığınız zaman kapılar otomatik olarak açılacaktır. Ya da uzaktan geliyorsanız anahtar çekim mesafesine geldiği anda zaten kapı kolları ve anahtar aynalar otomatik olarak açılacaktır. Kilitlemek istediğinizde de yine orta taraftaki düğmesine basılı tuttuğunuz zaman aracı anahtarsız bir şekilde kilitleyebiliyorsunuz. Aracın iç tarafında ise sizleri, e, Mercedes'in hyperscreen dediğimiz bir, e, tümleşik ekran teknolojisi karşılıyor. Burada hem ön yolcumuz hem de şoför kısmı boydan boya kaplayan bir O L E D ekran üzerinden aracın ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Klima kontrolü olabilir, müzik kontrolü olabilir. E, bütün ayarlarınızı, navigasyon gibi özellikleri kontrol edebiliyorsunuz. E Q S otomobilimizde Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz bir şekilde orta konsola bağlayabiliyorsunuz. E, yolculuk bilgilerinizi, müzik bilgileri ve arayan kişi bilgilerini de yine ön konsolda yer alan Head-Up Display, yani ön camda sanal göstergemiz üzerinden de anlık olarak takip edebiliyorsunuz. E, aracın iç döşeme kısmında da bizleri Neva grisi bir döşeme ve Balao kahvesi dediğimiz bir kahve konsol bizleri karşılıyor. Orta konsolun altında yer alan bir saklama alanımız daha mevcut. Bu alanda da laptop, tablet gibi, telefon gibi akıllı cihazlarınızı veya eşyalarınızı saklayabileceğiniz bir gözümüz bulunmakta. Aracın torpido kısmında ise bir kokulandırma şişemiz yer alıyor. E Q S kullanıcıları aktif karbon filtresi ve polen filtresi ile beraber aracın iç hava kalitesi son derece temiz ve filtrelenmiş olarak bir hava sirkülasyonu oluyor içeride. Aracın klima menüsünden de kokulandırma ve iyonizasyon seçeneklerini artırıp azaltarak bu ayarları kendiniz değiştirebiliyorsunuz.
Aracımızda yine panoramik sunroofumuz mevcut. üç boyutlu kameramızla beraber de yardımcı sürüş teknolojilerimiz yine bu araç içerisinde standart donanım olarak yer alıyor. Kör nokta asistanı, aktif şerit takip yardımcısı, aktif fren yardımcısı, acil durum, manevra frenlemesi gibi birçok donanım standart olmakla beraber Mercedes'in distronic adını verdiğimiz aktif takip yardımcısı, aktif direksiyon yardımcısı gibi temel donanımlar bu araçta standart. Öndeki araçla olan takip mesafenizi ve şeritteki kontrolünüzü araca bırakıp daha güvenli bir şekilde yola konsantre olarak yolculuklarınızı daha güvenli bir şekilde yapabiliyorsunuz bu araç içerisinde. Aracın teknik özelliklerinden de bahsedelim. E Q S dört yüz elli modeli üç yüz altmış beygirlik bir çift elektrik motoruyla geliyor. Burada sekiz yüz Newton metrelikte bir torkumuz mevcut. Araç yaklaşık olarak beş buçuk saniye içerisinde sıfırdan yüz kilometre hıza ulaşabilmekte. E, aracımızda yüz on kilowattlık bir batarya bulunuyor. Bu bataryayı da ev tipi şarj istasyonlarında yirmi iki kilowattlık bir şarj desteğiyle beraber şarj edebiliyoruz. D C yani hızlı doğru akımdaki şarj istasyonlarında ise maksimum iki yüz kilovata kadar çıkan bir güç desteği mevcut. Aracın bataryaları aracın alt kısmında yer alıyor. Komple bir blok halinde ve bu bataryalar Mercedes tarafından da garanti altında. Yaklaşık on yıl ya da iki yüz elli bin kilometre olarak Mercedes bu aracın bataryalarına garanti vermekte. Aracımızda seçilebilen sürüş modları mevcut. Bunları aracın orta konsolundaki dinamik butonu üzerinden aktifleştiriyoruz. Araç standart olarak her kapatıp açtığınızda konfor modunda çalışacaktır. Bunu her araç çalıştığında en son seçtiğiniz sürüş modunu sorarak da ayarını yapabiliyorsunuz. Genellikle konfor modunda kullanmanızı tavsiye edebiliriz. Hem elektrik, e, tüketimi açısından hem de performans açısından. Daha güçlü, daha performanslı bir mod istiyorsak da spor modunu seçebiliyoruz. Spor modda süspansiyonlar ve aracın, e, beygiri tamamen spor moduna uygun bir şekilde optimize oluyor. Eco modunda ise aynı diğer benzinli dizel araçlardaki gibi yakıt tasarrufu gibi elektrik tasarrufu yapmanıza olanak sağlıyor Eco modumuz. Hangi modu seçersek seçelim aracın sürati, son sürati iki yüz on kilometre ile sınırlandırılmış durumda. Bu da hem bataryaların sağlığını ve hızlı tüketimi engellemek için yapılmış bir, e, işlem olduğunu söyleyebiliriz. Fakat seçtiğiniz sürüş moduna göre direksiyon sertliğiniz ve süspansiyon sertliğiniz doğru orantıda değişecektir.
Yine orta konsol üzerinden aracın dörtlü flaşörü, park yardımcısı, üç yüz altmış kamera gibi tuş, tek tuş üzerinden bütün menülere erişim sağlayabiliyorsunuz. Mercedes E Q E ve E Q S serilerinde arka aks yönlendirme sistemimiz mevcut. Bu yaklaşık olarak on derecelik bir dönüş açısıyla beraber yaklaşık iki metrelik bir daha kısa dönüş katkısı sizlere sunuyor. Aracın uzunluğu beş metre yirmi santimetre. Fakat siz bu dönüşlerde bu aracın uzunluğunu hiç hissetmeyeceksiniz bile. Sanki bir hatchback araç kullanıyormuşçasına çok rahat bir şekilde manevralarınızı ve dönüşlerinizi tamamlayabilirsiniz. altmış kilometre hızın üzerine çıktığınız zaman arka tekerler ön tekerleklerle aynı yönde hareket ederek yol tutuşunuzu arttırıyor. Düşük hızlarda ise farklı yönlerde hareket ederek manevra kabiliyetinizi arttırıyor. Aracımız dört çeker bir otomobil olduğu için de yol tutuşu son derece kuvvetli bir otomobil. Bu konuda da arka akslarla birlikte ve Airmatic'in de sizlere sunmuş olduğu konforla birlikte çok sessiz, çok keyifli yolculuklar yapabiliyorsunuz. Aracın ses sistemiyle birlikte son derece güzel, güçlü hoparlörlere sahip olmuş oluyorsunuz. Gelişmiş ses sisteminin de bir tık üstü, yani Mercedes'in en gelişmiş ses sistemi Burmester markasıyla anlaşmalı. E, müziklerinizi kalibre edebilir, surround ve kişisel bir ses profili oluşturabiliyorsunuz aracın menüsü içerisinden. Bununla birlikte elektrikli bir otomobil olduğu için araç tamamen sessiz çalışıyor. Fakat içeride bir yapay ses olsun isterseniz aracın içerisindeki hoparlörler vasıtasıyla uzay sesi veya, e, motor sesi şeklinde iki farklı sesimiz var. E Q S'te bunlara ek olarak dış sanal ses de mevcut. Yaklaşık yirmi kilometre hıza kadar dışarıdaki insanların da aracın sesini duyması için yapay bir ses oluşturuyor araç ve bu şekilde hem içerideki kullanıcılar hem de dışarıdaki kullanıcılar bu ses deneyimine sahip olabiliyorlar. Arka tarafta ise sırtı ayarlanabilir koltuklarımız var ve dört bölgeli termotronik bir klimamız mevcut. Yani aracın içerisindeki oturan bütün, e, insanlar kendi istedikleri sıcaklık derecesini ayarlayıp dijital klima menüsü üzerinden diledikleri fan ayarı ve sıcaklık ayarını gerçekleştirebiliyorlar. Hem ön tarafta hem arka koltukların arkasında kafalıklarda yastıklarımız mevcut. Bu şekilde de yine E Q S serisinde konfora da son derece önem verildiğini söyleyebilirim. Araç son derece konforlu, sessiz ve performanslı bir araç. Bununla birlikte aracın genişliğiyle beraber de bagaj hacmimiz de büyüyor. Sınıfının neredeyse en büyük bagaj hacmine sahip bir otomobil. Aracımızın altı yüz yirmi litrelik bir bagajı mevcut ve son derece kullanışlı bir bagaj. Liftback dediğimiz arka camla beraber açılan bir tasarıma sahip olduğu için de son derece geniş bir saklama alanımız, depolama alanımız mevcut diyebiliriz E Q S serisinde. Gerçekten bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek özelliklerde bir otomobil.
Arka stoplarımız ve ön tarafta bir reflektör ledimiz var. Elektrikli otomobillerimizde gece kullanımında da arka stoplar ve öndeki Mercedes logosunun üzerinde yer alan reflektör ledimiz sürekli olarak açık kalarak göze de hitap eden son derece şık bir görüntü sunuyor sizlere. Aracımızın elektrikli sürüş modları içerisinde reküperasyon dediğimiz bir geri kazanım sistemi mevcut. E, bu özellikle şehir içinde yoğun trafikteki kullanımlarda dur kalk esnasında veya rampalarda aracın ayağınızı gazdan çektiğinizdeki yapmış olduğu bir frenleme. Bu frenleme ile birlikte araç kendi bataryalarını şarj etme özelliğine sahip. Bunu da direksiyonun arkasında yer alan artı ve eksi kulakçıkları üzerinden gerçekleştiriyoruz. Sağdaki artı kulakçığını kendinize doğru çektikçe otomobil daha az frenleme yaparak sizlerin daha, e, salınımınızın fazla olmasını sağlayacaktır. Biz bu reküperasyon modunu şehirler arası yolculuk yaptığınız zaman kullanmanızı öneriyoruz. Çünkü uzun yolculuklarda aracın kendi kendine fren yapması aracın bataryasını ve menzilini olumsuz yönde etkileyecektir. Fakat eksi kulakçığını kendinize doğru çektiğiniz zaman güçlü reküperasyon seçeneğini hemen sağ kadranın altında yazılı olarak göreceksiniz. Bu da şehir içindeki dur kalklarda veya ani yavaşlamalarınızda sizin yerinize fren desteği yaparak bataryalarınızı şarj edecektir. Ve bu sayede batarya ömrünüzü pilin yüzde beşlik bir oranına kadar geri kazanma ihtimaliniz mevcut. Bunu da reküperasyonun güçlü modunu da şehir içindeki kullanımlarda tercih etmenizi öneriyoruz. Aracımız gerçekten son derece donanımlı özellikleri standardında buluşturuyor bizlerle. Normalde çoğu otomobilde opsiyonel olabilecek özellikler S-Class'ın da şanına yakışacak şekilde aracımızda standart olarak mevcut. Sizler de böyle bir araca sahip olmak isterseniz, dilerseniz Mengerler Egemer ailesi olarak sizleri test sürüşünde aracı denemeye davet etmek isteriz.
Sen çok güzel anlattın zaten E Q S'i.
Çok teşekkür ederim.
Bu Inspiration paketli. Heritage Edition'la ne farkı var? Bunun yüzü Inspiration paketin biraz daha böyle güler yüzlü bir araba bu. Yani daha naif. E, diğeri beş yüz seksen biraz daha böyle hırçın bakıyor. Naif olduğuna bakmayın. Kaç beygirdi?
üç yüz altmış beygir.
üç yüz altmış. sekiz yüz Newton metrede torku var. E, çok da göründüğü gibi naif değil aslında.
Sa- sanıyorum burada Mercedes kullanıcıları da fiyat konusunda da naiflik yapmış. Çünkü bence beş yüz seksendeki çoğu donanım bu araçta da var.
Evet.
Özellikle güç olarak da gerçekten hani beş yüz seksene çok yakın bir sürüş deneyimi var.
Doğru, doğru.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ee, bunda şöyle bir şey var. Şoförsüz kullanımsa eğer, ki bu tarz arabaları şoförlü kullanım yapan kişi çok fazla yok. Ee, bir S serisi değil neticede. Şoförlü kullanımdan kastım şu. Yani arka koltuklarda S beş yüz seksende arka koltuklara daha fazla önem verilmiş. Ee, arka koltuklar da ön koltuklar kadar önemsenmiş bir paketti aslında. Hala da satışı devam ediyor bu arada. Bu fiyat olarak ondan biraz daha uygun. Bunda da sadece şoför ve yanındaki kişilere beş yüz seksenden farksız olarak donanım sunulmuş aslında. Arka koltuklara bir tık daha az önem verilmiş. O da fiyatından kaynaklanıyor zaten. Daha az önem verilmiş dediğime bakmayın bu arada. Kafalıklarda bile yastık var. Bir Maybach koltuğu kadar rahat aslında. Sadece masaj fonksiyonu, işte ısıtma, soğutma donanım paketine göre onda değişiklik gösterebiliyor. Onun dışında kendiniz kullanıyorsanız Emre'nin de dediği gibi aslında donanımsal olarak hiçbir fark yok. Distronic falan standart zaten.
Standart. Ön koltuklarda yine masaj özelliğimiz de var. Sadece arka koltuklarda şu anda standart olarak mevcut değil.
Doğru. Doğru.
Aslında ben bu noktada kullanıcılarımızın aradaki farkı görmesi için e, showroomlarımıza davet etmek istiyorum yine müşterilerimizi.
Tabii.
Gaziemir lokasyonunda dilediğiniz gibi test sürüşü randevusu oluşturabilir veya dilerseniz dilediğiniz aracı tasarlamakta sizlere yardımcı olabiliriz. Hayalinizdeki arabayı beraber tasarlayıp o araca ulaşmanızda da Mengerler ailesi olarak yardımcı olabiliriz.
O güzel oluyor. Evet. Doğru. Konfigürasyon oluşturmak çok aceleniz yoksa maksimum dört ay, dört buçuk ay gibi bir zaman alıyor. Böyle bir arabayı ben olsam ben de özel sipariş alırım açıkçası.
Ve Onur Bey, aslında E Q S neredeyse en fazla renk paletine sahip olan otomobillerden biri dış renk grubunda.
Yani doğru. Çok fazla. Çok fazla renk paleti var.
Yani gerçekten çok farklı renk tonları var. Yine web sitemizde konfigüratör kısmından inceleyebilirsiniz. İlk defa duyduğunuz veya gördüğünüz renk tonları bile olabilir. E Q S'te o yüzden mutlaka bir, e, göz atmanızı öneriyorum resmi web sitemiz üzerinden.
E Q S dediğimiz gibi önceki videomuz da var. Aşağıya linkini bırakalım. beş yüz seksen neydi falan diyenler için o videoyu da izleyin mutlaka. Siyah A M G paket değildi tabii ki. A M G paket onlarda Heritage Edition diye geçiyordu. O da çok dolu, mükemmel bir arabaydı. Bize gelen ilk test aracıydı. O yüzden o videomuzu da mutlaka izleyin. E, farkı kendiniz de görün. Dediğim gibi çok fazla fark yok açıkçası içlerinde. E Q A ile E Q S'in benzerliğinden de bahsedelim. Trafikte e, bazen çok uzaktaysa araba ben bile E Q A mi E Q S mi ikilemine düşüyorum. Sen de düşüyorsundur.
Evet, çok benzer kasalara sahip.
Ön taraftan e, çok benzemiyorlar açıkçası. Çünkü E Q S'te baştan başa e, L E D grubu var. E, hava biraz kararmaya başladı mı kendini belli ediyor. Ben buradayım diyor. E Q E'nin ortası boş, L E D'siz. Fakat iş arkaya geldiği zaman sarmal L E D'ler birebir aynı hemen hemen. Sadece tek farkları birinin arka camın üzerinde, frene bastığınızda üçüncü stopu, E Q S için söylüyorum, arka camın üzerinde, E Q E'de bagaj kapağının üzerinde. E, bu kadar e, zor ayırt etmesi, ben bile buradan ayırt edebiliyorum. Aracın rengi sodalit maviydi.
Sodalit mavi. İçerisinde Neva grisi, Baloe kahvesi olarak geçiyor.
İçi Neva grisi.
Orta konsol ve üst kısım.
Doğru. Çift renk oluyor genelde E Q S'lerde, E Q E'lerde de aynı şekilde. Ee, üst kısımlar, kokpitin üst kısımları, kapılar dahil Baloe kahvesi. Alt tarafta Neva grisi. Bence çok güzel de bir kombinasyon. Neva grisinin e, Alpaka grisi olarak ismi değişti diğer modellerimizde. E, bunda da değişebilir ya da Neva grisi olarak da devam edebilir. Bilmiyorum ama ikisi de aynı renk. Merak edenler için söyleyeyim.
Yani gerçekten çok dolu bir otomobil. Türkiye'de kullanılamayan bir iki özelliğimiz var. Parmak izi sensörü ve L T E modülü.
Evet.
Aslında araç bunları destekliyor. Fakat Mercedes Me e, hayatımıza girdiği takdirde de yine bazı gizli özelliklerini kullanabiliyor olacağız aracın.
Mercedes Me ile ilgili e, bir sürprizlerimiz olacak ilerleyen aylarda. Çok uzun vadeden bahsetmiyorum. E, şu an tam spesifik olarak zamanını vermek istemiyorum. Ama bu modülleri de artık gerçekten kullanabilmeye başlayacağız. Ve arabalarımız E Q S olmak zorunda değil. C serisi olabilir, A serisi olabilir. Arabalarımıza ekstra bir sürü özellikler eklenecek. Bizi çok mutlu edecek bunlar. Özellikle beni edecek diye düşünüyorum.
<laughs> Evet, mutlaka edecektir.
Ben <laughs> ben seviyorum böyle şeyleri.
<laughs>
Ee, arka aksı yönlendirmeden Emre bahsetmişti. Ee, ona çok kısa değinmek istiyorum. E Q S ve E Q E'de on derecelik açıyla arka tekerlekler dönüyor. Yeni E serisinde dört buçuk derece dönüyor.
Evet.
Onda on derece dönmüyor. Bir alta geçtiğimizde C serisinde de iki buçuk derece, G L C'de de aynı şekilde iki buçuk derece dönüyor. Ee, dereceler bu şekilde ilerliyor, açılar.
Araç gerçekten sanki bir hatchback otomobilmiş edasında aracı yönetebiliyoruz.
Doğru. Yani on dereceyi neden E Q S'e sundular da C'ye sunmadılar gibi bir şey gelebilir aklınıza. Bunun aslında çok e, maddi olarak bence bir karşılığı yok. Yani aktarım sistemini o neyse bu da odur. Sadece bu çok uzun olduğu için, S serisi çok uzun olduğu için bunların on derecelik dönmeye ihtiyaçları var.
Evet, dönüş çapları yakın.
Ama bir C serisinin on derecelik dönmeye ihtiyacı yok. iki buçuk derecede bunun on derecesine tekabül ettiği için E, bu tarz bir e, sınıflandırma yapılmıştır diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Scooter'ımı <laughs> beğenmişsinizdir diye umuyorum.
Scooter çok şık. Onur Bey, siz de çok şıksınız.
Bu arada
E Q S'le aynı renk giyinmemiz de gerçekten güzel bir tesadüf oldu.
teşekkür ederim. Evet. Bu arada test sürüşüne geldiğinizde bununla da test sürüşü yapabilirsiniz showroom'da. Bunda da ben bahsedeyim, Emre'nin bahsettiği gibi dört tane sürüş modu var.
Tabii ki.
E Q S'te yok yani sadece bu.
Bir fazlası bile var.
Bunda da var.
<laughs>
Sport var, Comfort var, Eco var, yaya modu var. Yayalar hızında gitmeniz için böyle kalabalıkta falan kökleseniz bile gazı bu şekilde gaz veriliyor. Gazı kökleseniz de yayalardan daha hızlı gidemiyorsunuz. Yaya modu var. Onunla birlikte dört tane e, sürüş modu var. Gerçekten güzel. Bunu da kullanabilirsiniz bu arada.
İlk defa duyduğum bir şey ama hani yaya modu.
Evet.
Normalde spor mod oluyor. Genelde hani muadillerinde.
Yaya modu da var. Evet.
O da Mercedes'in farkı diyelim scooter'da da.
Tabii. Yani elinin ayarı olmuyor bunda çok fazla.
Tabii.
Bastığın zaman da gidiyor. Kalabalığın içine dalmaman için böyle bir şey yapmışlar.
Yıldız detayları da çok hoş alt kısımda.
Evet, çok güzel. Çok yani incelediğim zaman binmeye kıyamıyorum zaten. <laughs> Çok böyle bakmadan binmek lazım. Güzel bir şey. L E D farı var bu arada. Multi-beam değil tabii ki. <laughs> Digital light da değil. Normal bir L E D farı var. Bornova'da yeni bir lokasyonumuz daha açıldı Mengerler Egemer olarak. Servis ve ikinci el olarak destek veriyoruz. E, mutlaka bekleriz. Bornova'da üçüncü sanayinin girişinde iki yüz doksan altı sokak diye geçiyor. Tam şöyle köşede siyah şık bir bina. E, oraya da bekleriz. Alsancak lokasyonumuz devam ediyor aynı şekilde. Gaziemir'de de bu güzellikleri kullanıp deneyimleyebiliyorsunuz. Hepinizi bekliyoruz buraya. Evet.
Katıldığınız için, sürpriziniz için de teşekkür ederim Onur Bey.
Ben teşekkür ederim.
Mengerler Egemer ailesi olarak yine güzel bir araç tanıtımında sizlerle birlikteydik. Aslında videolarımız devam edecek. Ee, bunun mini S U V olan E Q A modelini de yine sizlere tanıtacağız Onur Bey ile birlikte.
Tabii.
Orada da yine, e, kullanım yorumlarımız olacak. Çünkü Onur Bey aynı zamanda bir E Q A kullanıcısı, aktif olarak da kullandığı için ondan da gerçek kullanıcı deneyimlerini rica edeceğiz.
Tabii.
E, bu videolarımızı görmek için Mengerler YouTube kanalına ve Mengerler Egemer Instagram kanallarına abone olursanız hem yeni çıkan gelişmeler hem de bizlerin çekmiş olduğu videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize mutlu, sağlıklı Mercedes'li günler diliyorum.